Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızda sizlerden gelen hisse senetlerinden Ingram ve Gürsel Turizm'e bakacağız. Ingram'a baktığımızda yükselen paralel kanalı yitirdiğini görüyoruz. Bakın şurada bir ihlal var ama atıyor kendisini tekrar içeri ve en sonunda yitiriyor. Şimdi yüksekliği aldığımızda, yani ben kanalı klonlamıştım şu şekilde, bakın. Alt çizgiye doğru bir sanki salına salına buraya doğru bir temas ve buralardan artık yukarıya doğru gidecek gibi. Bana öyle bir izlenim veriyor. Yani 430 460 bölgesi içinde bütçe ayırın derim. Hali hazırda hisseyi taşıyor olabilirsiniz. Maliyet düşürmek için veya daha aşağılardan almışsınızdır ama ekleme yapmak istiyorsunuzdur. Ben bu bölgeyi öncelikli olarak düşünün derim. Burada yükselen bir trend çizgimiz var. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas gelebilir. 535 ile aşağı yukarı 495,25 veya 495 diyelim. 495 ile 535 arası bu flu bölge güçlü bir destek bölgesi. Hem de trend çizgisine, yükselen trend çizgisine burası denk geliyor. Yani hem 535'in kaybı ve Kaufman hareketli ortalamanın kaybı trend çizgisine bir temas demek. Kaufman hareketli ortalama 537 diyelim kabaca. Yani 537 ve hemen altında 535. Aslında güçlü bir destek attı. Bu flu bölgenin çatısı diyelim biz. Burayı kaybederse ilk önce biz bir trend çizgimize bakacağız. Burada tutunabiliyor mu? Mesela kabaca 507. 507 bölgesinde kabaca tutunabiliyor mu? Tutunamıyorsa burayı bekleyebiliriz. Çünkü burası tabii ki de salına salına gelecek. Birden pat diye düşmeyecek. Destekler var burada çünkü. Buralarda takılır. Yavaş yavaş sağ tarafa yayılarak buraya gelir. Buralardan yükselişini başlatabilir. Şimdi biz aşağı tarafı konuştuk. Nerelerden alım yapılabilir? Yukarıya baktığımızda Nadaraya Watson indikatörünün üst bandı bu flu bölgeye çok yakın. Yani yukarı yönlü bir ivmelenmede üst bandı da yukarı yönlü itecektir. Aşağı yukarı en güçlü direnç olarak burada bize 631,5 mesela başımızı ağrıtabilir. 631,5. Çatımız neymiş?
678. Özetle bu bölge güçlü direnç bölgesidir. Aşılması zordur. Belki de aşağı yönlü gitmeden önce burada bir ivmelenme, sonrasında aşağı yönlü yapabilir. Tabi trend çizgisi kırılmazsa bu yükselme ve düşüş aşağı yukarı 520, 521 ile de sınırlı kalabilir. Buralarda biz bir düşüşle eğer karşılaşacaksak işte 505, 506, 507 gibi şu bölgelerden bir kayıp gördüğümüzde 430-460 bölgesine doğru yavaş yavaş gittiğini görebiliriz. Benim düşüncem, şahsi düşüncem, yönün aşağı olduğu yönünde, yükselişlerin aldatıcı, yani sizi maalesef içeriye hapsetme yönünde küçük yatırımcıyı airbag vazifesi göreceksiniz. O yönde olacak bu yükselişler. Burada sadece kesin olarak söyleyemediğim şey, trend çizgisini kaybeder mi kaybetmez mi? Trend çizgisinden döner mi? Yoksa aşağı yönlü sarkıp buralardan toparlar mı? Ama görüntüye bakarsak wave trend'de coşkunun hakim olduğu bölgeye çok yakınız. Burada en son bir sat sinyali var. Evet, Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde tutunabiliyor. O bölge 537 tutunabiliyor ve 535 de hemen altında. Aslında o kadar kolay kaybedeceği bir bölge değil. Ama bu flu bölgeyi yitirip trend çizgisine doğru yöneldiğinde bu bölgeler takip edilmeli. Bakın kabaca diyorum. İşte 504, 505, 506, 507, 509 gibi işte şu bölgeler. 504 ile 510 arası gibi bir şey. Buralar yitirilirse o zaman benim dediğime gelir, yani 430-460 bölgesine gelir. Çünkü bu birden bu şekilde düşmez. Flu bölge zaten güçlü bir destek vazifesi burada görecek. Trend çizgimiz de var burada. Yani buralarda oyalanma şeklinde geçebilir. Sonrasında kaybedebilir. Buralardan artık tepkisini alıp yukarı gidebilir. Keskin bir düşüş beklemiyorum. Sağ tarafa doğru yayılarak. Mesela bakın örnek. Buradaki düşüş bakın hiç belli etmeden gidiyor hissiyatı da arada bir gidiyor hissiyatı da vermiş. Sağ tarafa doğru yayla yayla bakın yine bir gidiyor hissiyatı bakın. Yine bir gidiyor mu acaba? Sağ tarafa doğru yayla yayla yavaş yavaş küçük yatırımcıyı içeriye hapsetmiş.
Buradaki tepkiyi bakın şu bölgede. Şimdi burada niye görmeyelim? Buralarda da görebiliriz. Az önce anlattım, buraya kadar gelir. Belki buradan düşer. Ama bu bölgeye uğramadan doğrudan trend çizgisine veya aşağıdaki bölgeye gelebilir. Onu belirtmek istiyorum. Özetle buralardan bence eklemeler yapılmamalı. Ekleme yapmak için 430-460 bölgesi beklenmeli. Aşağıdaki siyah bandımız yukarıdaki paralel kanalın klonudur bu. Az önce gösterdim. Oraya bir temas ve toparlama şeklinde. Yani benim düşüncem bu. Hissenin birdenbire sert bir düşüştense buralarda bir gidiyor izlenimi de verebilir. Bu şekilde yani. Bu şekilde buralardan yavaş yavaş toparlayacağı yönünde. Benim düşüncem bu. Belki de biz burada güzel bir çanak formasyonu göreceğiz. Belli olmaz yani. Ama bu bölgeyi ben bekleyin derim. Acele edilmemeli. Çünkü her seferinde gidiyor izlenimi verip küçük yatırımcıyı bakın buralardaki düşüşlerde bakın gidiyor izlenimi veriyor, içeriye alıyor. Buradan yine gidiyor izlenimi veriyor. Bakın şu an buralarda yavaş yavaş bu bölgeden ben toplanacağı görüşündeyim. Bu bölge çok kritiktir. Bakın şurada direnç olmuş. Şurada çok güçlü destek vazifesi almış. Şuradaki noktayla şuradaki noktayı birleştirdiğimizde zaten bu kanalı elde ediyoruz. Kritik bir kanal. Ben bu bölgeden hisse senedinin toplanacağı görüşündeyim. Evet, geldik Gürsel Turizm'e. Oldukça güçlü bir yükseliş göstermiş. Tabii en son burada Wave Trend'de sat sinyali var. Ağırlıklı hareketli ortalamaya baktığımızda biz 50 günlük, 100 günlük, 150 günlük, 200 günlük olarak görüyoruz. 50, 100, 150 ve 200 günlük olarak bakın. Aslında her şey çok basit. 0.236'dayız. Fakat Wave Trend'de en son hala sat sinyali var ve 50 günlük ağırlıklı hareketli ortalama kaybedilmiş. Şimdi biz artık 100 günlüğe gelir mi? Buna bakacağız. Yani fitillerin olduğu bölge. Demek ki biz buraya bir kanal yapacağız. O kanalımız da aşağı yukarı 100 günlük neymiş? 127 mesela şurada 127. Şu 127 bölgesiyle kabaca Muhtemel dönüş seviyelerinden bir tanesi de burasıdır. 0.382 bölgesi. Burayı bir kanal yapalım biz. Bırakalım böyle. Bakın. 127'deyiz. 100 günlük ağırlıklı hareketli ortalamadayız. Yani 127 ve 0.382 seviyesi en muhtemel dönüş seviyelerinden bir tanesi. 120,6. Demek ki biz 127 120,6 birinci ekleme bölgesi olarak burayı kendimize belirleyebiliriz. Çünkü 50 günlüğü kaybettiğini görüyoruz. Bakın kaybetmiş, tekrar test ediyor, deniyor, bir atamıyor. Bakın atamıyor. Artık aşağıdır bunun yönü. Yani 0.236 bölgesini ben kaybetmesini beklerim. Fake yükselişlerle sizi içeriye alabilir ama bu kutucuğun içine 127 ile 120,6 aralığına ben girmesini beklerim. Birinci kademeli alım bölgemizi belirledik. Şimdi ikinci kademeli alım bölgemizi belirleyelim. Oldu da bu kutunun içinden de düştük, kaybettik diyelim. Bu sefer burada 150 günlük yani 114,7 buraya bakacağız. Buraya da bir kutucuk yapalım. Alt çizgiyle birleştirelim. 110. Burası da 0,5 en muhtemel dönüş bölgelerinden. Demek ki 110 114,7 ikinci kademeli alım bölgemiz olacak. Üçüncü kademe de burası. Diyelim burayı da yitirdi. Bu sefer 200 günlüğe bakacağız sevgili dostlar. Yine buraya bir kutucuk yapacağız. Orası da 105,7. 105,7. Kabaca nokta atışı yapmaya gerek yok. 105,7. Şöyle buraya değdirelim. Tamamdır. Evet. Üçüncü kademeli alım bölgemizde 105,7 99,35. Böylelikle biz ağırlıklı hareketli ortalamaların seviyelerini ve Fibonacci değerlerini birleştirerek çok güvenilir alım bölgeleri oluşturmuş olduk. En muhtemel dönüş seviyelerini göstermiş oldum size. Bakın. Buralar öncelikli beklenebilecek yerlerdir. Dönüş seviyeleri olarak. Her biri sırasıyla buralar. Biz buraların seviyelerini aldık. Hareketli ortalamalarla, ağırlıklı hareketli ortalamayla birleştirdik. Yani 50 günlük, 100 günlük, 150 günlük, 200 günlük olarak Çatılarımız ağırlıklı hareketli ortalamalar, tabanlarımız Fibonacci değerleri. Oldukça güvenli alım bölgeleri. Tekrar ediyoruz. Birinci alım bölgemiz 127 ile 120,6 arası. Oldu orayı kaybetti, takip edeceğiz. 114,7 ile 110 aralığı. Üçüncü alım bölgemiz 105,7 ile 99,35 aralığı. Bu. Çünkü burada bir yorgunluk belirtisi var. Onu da belirtelim. Burada artık biz düşen bir trendten bahsedebiliriz. Bakın. Şöyle yapalım. İlk önce artık bunun kırılması lazım. Hatta şu fitile de değdirelim mi? Şöyle olsun. Evet. Artık bunun kırılması lazım. Buralarda deneme yükselişleri yapacaktır bakın. Önemli olan sizin bunun peşinden gidip gitmeyeceğiniz. Çünkü şu kadarcık bir düzeltmeyle bu hissenin tahtacısı buradan alıp götürmez. Daha derin düşsün ister. Anlatabiliyorum herhalde. Aşağı yukarı buradaki sat sinyali devam ederse aşırı satım bölgelerine kadar bakın. Buralara kadar. Nasıl buralardan toplamışlar mesela, sürmüşler. Yine buradan toplayıp sürmüşler değil mi? Mesela şu bölge, şu bölge zaten. Sürüyorlar bakın buraya kadar. Yine aynısını yapabilirler yani buralara kadar. Aşağı yukarı şurası veya şurası gibi yani salına salına yavaş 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 gelir. Buralardan sürerler, yapabilirler. Ama biz bütün kademeleri, olası bütün kademeleri değerlendirelim yani. Kaybetmeyelim. Belki buradan da basıp gider. Belli olmaz. O sebeple az miktar burayla, burayla, burayla parayı taksim ederek alımlar yapabiliriz. Belirttiğim bölgelerin dışında kesinlikle alım önermiyorum. Dediğim gibi düşen trend çizgisine doğru kafayı kaldırıp bir gitmek isteyebilir. Orada hem 50 günlük ağırlıklı hareketli ortalama olacak hem de düşen trend çizgisi olacak. Büyük ihtimalle kıramayacak. Fakat gidiyor diye siz atlarsanız soluğu büyük ihtimalle burada alacaksınız. 0,382 Fibonacci değerinde ya da işte 100 günlük ağırlıklı hareketli ortalamanın yakınlarında. Özetle şu kutucuğun içinde soluğu alacaksınız.
Sevgili dostlar, umarım yararlı bir yayın olmuştur. Her iki hisse senedinde de alım bölgeleri üzerinde durduk. Burada 3 tane kademeden bahsettik. Ingram'da da 430-460 bölgesinin önemini anlattım. Ben olsam burayı beklerdim. Elimde hisse senedini tutuyor olabilirim. Ekleme yapacaksam, yani ben bu hisseyi beğeniyorum, almak istiyorum ama buradan alayım mı almayayım mı kararsızım. Burayı beklerdim ben. 430-460 bölgesini beklerdim. Oldu da gelmedi. Yani şu bölgeye bir türlü inmedi, vurmadı buraya. Şuranın kırılımı çok değerli arkadaşlar. Çünkü buralardan toparlayıp bunu böyle yaparsak, mesela şöyle yaparsak, oldu da trend çizgimize değdi. Benim dediğim yere gelmedi ama trend çizgimize değdi. Buralardan toparladı. Bakın şu ince flu bölge var ya, bu bizim çanağımızın direnç bölgesi olsun. Yani 845'in üzerindeki güçlü görüntüde ekleme yapardım. Bunun dışında ekleme yapmazdım. Ya 430-460'da ekleme yapardım veya şu direnç bölgesinin kırılımıyla 845'in üzerinde güçlü görüntü kıracak, belki bir onay alır, geri gelir, devam eder. Orada onaydan sonra aşağıya sarkmaması lazım. Yani orada güçlü kalabilmesi lazım. O şartlarda alım yapardım. Onun dışında elimdekileri tutardım yani. Almak istemiyor olabilirsiniz. Elinizdekileri öylece tutup olan bitene bakabilirsiniz de. Umarım karışık gelmemiştir. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.